İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde yaşadığımız konutlardan bu konutların iç ve bahçe dizaynlarına, şehrimizin tüm alt ve üst yapı oluşumlarından kullandığımız endüstriyel ürünlerin tasarımına kadar geniş bir alana öğrenciler yetiştirilmektedir. Fakültemiz bünyesinde beş bölüm bulunmaktadır. Bunlar mimarlık, iç mimarlık, peyzaj mimarlığı, şehir ve bölge planlama ve endüstri ürünleri tasarımı bölümüdür. Bir mimar, insanların yaşamını kolaylaştıracak ve başta barınma olmak üzere dinlenme, çalışma, eğlenme gibi gereksinimlerini gerçekleştirebileceği yapıları estetik yaratıcılıkla inşa eder. İç mimarlar inşa edilen bu yapıların iç bölgesini, mekanda gerçekleştirilecek eylemleri ve mekanın fiziksel yapısını göz önünde bulundurarak ergonomi ve konfor koşullarıyla harmanlayıp işlevsel hale getirir. Peyzaj mimarları ise bu mekana ya da tüm şehre ait açık alanların kaliteli bir biçimde tasarlanması, görsel, işlevsel ve ekolojik değerlere sahip bir görünüme kavuşmasını sağlarlar. Şehir ve bölge planlamacılar yerleşmelerin mekansal sorunlarını doğal ve ekonomik özelliklere göre giderir, tüm bu süreçlerin stratejik ve eylemsel planlamasını yaparlar. Bir endüstri ürünleri tasarımcısı ise endüstride üretilen ürünlerin işlevsellik, kullanıcı ihtiyacı ve hedef kitlenin beğenisi gibi ölçütlerini gözetip yeni ürünler geliştirir ve tasarlar. Öğrencilerimiz Mimarlık Fakültesinden mimarlık ofisleri, inşaat sektörü, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'yla endüstri alanında çalışma imkanına sahip olarak mezun olurlar. Mimarlık Fakültesi'nin bu yaratıcı, üretici ve geliştirici dünyasına ilgi duyan, tasarım aşığı tüm öğrencilerimizi fakültemize bekliyoruz.